Merhabalar, ben Mardin Eğitim ve Araştırma Hastanesi Üroloji Kliniğinde Operatör Doktor Ümit Uysal. E, hastamız bize e, sık sık idrara çıkma, idrar yaparken zorlanma, çatallı işeme şikayetleriyle başvurdu. E, hastamızın öyküsüne baktığımızda daha önceden yirmiden fazla e, kapalı endoskopik ameliyat e, olduğunu öğrendik ve bu ameliyatların hiçbirisinde bir fayda görememiş. Tekrar <clears throat> aynı şikayetlerle bize başvurdu. E, yaptığımız tetkiklerde işeme testinde idrar kanalında darlık, e, yaptığımız kapalı işlemde de yine e, idrar kanalında iki santimlik bir darlık segmentinin olduğunu gördük. E, Türkiye'nin sayılı merkezlerinde yapılan üretroplasti ameliyatını ilk defa Mardin'de Eğitim ve Araştırma Hastanesi Üroloji Kliniğimizde uygulamış olduk. E, dar olan segmenti, dar olan idrar kanalını açtık. E, hastamızın ağız içi, yanak içi mukozasından aldığımız yaklaşık iki iki buçuk segmentlik e, mukozal e, grefti dar olan idrar kanalına yamadık. Bu şekilde yeniden <clears throat> idrar kanalı oluşturduk ve hastamıza sonda taktık. Sondası üç hafta duracak. üç hafta sonra sondasını çekip işeme testini tekrarlayacağız. E, hastamızın bundan büyük bir fayda göreceğini düşünüyoruz. Bu ameliyatın yüzde doksandan fazla başarısı mevcut ve Türkiye'nin sadece sayılı birkaç ve tecrübeli merkezinde yapılıyor. Biz de bu ameliyatı Mardin Eğitim Araştırma Hastanesi'nde e, yaparak bir ilki gerçekleştirmiş olduk bölgemizde. E, Mehmet Şirin hocamla beraber bu vakayı başarılı yapmış olduk. Umarım hastamıza faydası dokunmuştur. Bundan sonraki vakalar için de bir e, ilk olur, bir başlangıç olur diye düşünüyoruz.
Ben Mardin Eğitim Araştırma Hastanesi Ameliyathane Sorumlusu Başhekim Yardımcısı Doktor Erkan Sanmak. Hastanemizde ve ilimizde ilk, Türkiye'nin de sayılı merkezleri üç dört merkezde olmak üzere yapılan ağız mukozasından parça alınıp idrar yolu yapılan bir ameliyat yapıldı. Daha önce hastamız birçok endoskopik girişimden fayda görmemişti. Üroloji hocamız Doktor Ümit Uysal'a başvuruyor hastamız. Başvurduktan sonra da e, ağız mukozasından bir parça alınıp idrar yolu yapılıyor ve hasta da şu an fayda görmüş durumda. E, biz Mardin'de bu ilk ameliyatı yapılması nedeniyle de ve Türkiye'de de e, nadir yapılan merkezlerden biri olmanın gururunu yaşıyoruz. Bundan dolayı İl Sağlık Müdürümüz ve e, Bakanımız Fahrettin Koca'ya çok teşekkür ederiz desteklerinden dolayı.
Açar mısınız? Çok güzel, harika. Bu birkaç gün içerisinde soğuk şeyler yemeye gayret edin ki ağız dokunuz iyileşsin. Oldu mu? Çok sıcak şeyler yerseniz ağız içindeki yara Dağlanabilir, yani iyileşmesi gecikebilir. Birkaç gün e, boyunca soğuk şeyler, dondurma, meyve suyu, kola, e, yoğurt, soğuk su, bunları içmeye gayret gösterelim. Oldu mu? Rica ederim. Geçmiş olsun.
Yeni başlayan
Dayanmışsınız probleme.